Memleket Partisi Milletvekillerinden Ahi Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Eraslan'a ziyaret. Memleket Partisi Milletvekili Hüseyin Avni, Milletvekili Özcan Özel, Milletvekili Mehmet Ali Çelebi ve Memleket Partisi Kırşehir İl Başkanı Gülay Baltalık Ahi Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Eraslan'ı ziyaret ettiler. Ziyarette milletvekilleri Ahi Televizyonu anı defterine Ahiler Diyarı Ahi Evran'ın memleketinde olmaktan gurur duyduklarını, Kırşehir halkının cana yakın oldukları dile getiren Memleket Partisi milletvekilleri, esnaflarımızı ve sivil toplum kuruluşlarını da ziyaret ettik, onların sorunlarını dinledik. Vatandaşlarımızla bir araya gelerek onların sorunlarını ve dertlerini dinledik. İnşallah iktidara geldiğimizde bu sorunların hepsi ortadan kalkacak. iki bin yirmi üç seçimleri için il başkanlarımızla sürekli istişare ederek iki bin yirmi üç seçimlerine var gücümüzle hazırlanıyoruz dediler. Daha sonra Ahi Televizyonu'nda canlı yayınlanan moderatörlüğünü Ahi Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Eraslan'ın Ahice Sohbet programına katıldılar.